Herkese merhabalar. Bu kısa eğitim videomuzda çekiç mumunun arkasındaki psikolojiyi öğreneceğiz ve analizlerimizin tutarlılığını arttırmak için çekiç mumundan nasıl faydalanabiliriz bunu değerlendireceğiz. Öncelikle çekiç mumunun kriterlerinden başlayalım. Çekiç mumu düşüş trendinin sonunda bir destek bölgesinde oluşmalı. Alt gölgesi gövdesinden en az iki kat uzunlukta olmalı. Kapanış fiyatı bir öncekinden yüksek olursa da tutarlılık oranının yükseldiği bilinmektedir. Sol taraftaki resimde gördüğünüz gibi şuradaki mum bir çekiç mumudur. Çekiç mumunun arkasındaki psikoloji ise bir düşüş trendinin sonunda destek bölgesinde oluştuğunda dönüş mumu olarak değerlendirilir ve olası bir trend değişimi sinyalidir. Ancak bazı durumlarda çekiç mumu yükseliş trendinin ortasında görülebiliyor. Eğer bir yükseliş trendinin ortasında görülürse devam mumu olarak değerlendirilir ve güncel trendin devam edeceğinin sinyalidir. Bir destek bölgesinde oluştuğunda destek onayı olarak değerlendirilebilir. Eğer ki çekiç mumunu bir yükseliş trendinde, yani direnç bölgesinde bir yükseliş trendinin sonunda görürsek çekiç yerine asılan adam mumu olarak değerlendirilir ve yükseliş ivmesinin kaybedildiği anlamına gelebilir. Yani negatif bir sinyal olarak değerlendirilebilir eğer ki dirençte görürsek. Çekiç mumuna bir de grafiklerimizde bakalım. Gördüğünüz gibi bir süredir düşüş trendi söz konusu. Konsolidasyon periyodumuzun ortasında bir çekiç mumu oluşuyor. Sonrasında fiyat dirence doğru bir yükseliş kaydediyor ve birinci direnç kırılımı gerçekleşiyor. Bu noktada çekiç mumu bize olası bir ivme değişiminin, yani gücün satıcılardan alıcılara geçtiğinin ilk habercisi olabilirdi. Dolayısıyla bu gibi destek bölgelerinde veya konsolidasyon bölgelerinde eğer ki destek üstünde bir çekiç mumu görürsek bunu dikkat edelim. Ne kadar yüksek zaman diliminde görürsek o kadar tutarlılık oranı artabilir. Çünkü çekiç mumu anatomik yapısından kaynaklı olarak mumun kaydedildiği periyot arasında satıcıların fiyatı aşağıya gölgenin alt kısmına kadar götürdüğünü, ancak alıcıların tekrardan kontrolü ele geçirerek fiyatı açılışın da üzerine taşıdığını göstermektedir. Dolayısıyla bu güçlü bir boğa sinyalidir. Bir diğer örneğimiz ise çekiç mumunun bir trendin ortasında görüldüğü durumlar. Gördüğünüz gibi fiyat bir süredir düşüş trendindeymiş. Sonrasında yükseliş başlıyor. Birinci direnç kırılıyor. Birinci yüksek zirve kaydediliyor. Sonrasında yüksek bir dip oluşuyor. Bir öncekinden daha yüksek bir dip. Bu noktada dibin en uç noktası bir çekiç mumuyla onaylanıyor. Bu fark ettiysek fiyat bu noktada Bir önceki direnç bölgesini destek olarak test etmekte ve bu destek onayı çekiç mum ile kaydedilmekte. Bu mumdan sonrasında yatırımcılar tekrardan alış ivmesini güçlendirerek yukarı yönlü bir trend başlatıyor. Gördüğünüz gibi çekiç mumumuz burada hem destek onayı olarak hem de bir trendin ortasında görüldüğü için güncel trendin devamının geleceğinin bir habercisi olarak görev yapmaktadır. Siz de teknik analiz uygularken tutarlılığınızı arttırmak için çekiç mumunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa bize her zaman AMarkets iletişim kanallarımıza ulaşabilirsiniz. Kazançlı günler dileriz.